Hepinize selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir motosiklet alma videosuyla karşınızdayım. Daha öncesinden kış için kendime bir motosiklet alacağımı, bu yüzden bir süredir motosiklet baktığımı biliyorsunuz. Bunu söylemiştim size zaten. Maalesef ki yine ikinci ellere param yetmediği için gelip sıfırını almaya karar verdim. Bu motosiklet üzerinde bazı işlemler yapacağız. Bu yüzden videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Detayları birazdan anlatacağım ama detaylara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilseniz hemen alttan abone olmayı unutmayın. Şimdi girip motorumuzu alalım. Evet, ikinci motorumuz, yeni motorumuz Honda Dio. Honda Dio aldım. Eşim beyaz değil mavi istediği için boyatmaya götüreceğiz. Ama öncesinden gidip rengi kendim seçmem gerekiyor. Rengi seçelim, sonrasında devam ediyoruz. Eşim şunu seçtik. Bu neymiş? Citroen 99 2009 kataloğundan şu renk.
Daha sonra herhalde.
Boyamızı aldık. Tinerimizi de aldık. Şimdi götürelim, teslim edelim. Boyamızı aldık. Şimdi götürelim. Ustamıza verelim. Yavaş yavaş boyama işlemlerine başlayalım. Boyamaya başlayalım ama özellikle boya seçmenin çok zor olduğundan bahsetmek istiyorum. Vallahi en güzeli hazır boyayı almakmış. Boya seçmek çok zor ya. Hani mavi diyeceğiz ama mavi seviyor biliyorsunuz eşim, mavi sürpriz olsun diye mavi seçeyim dedim. Abi mavinin o kadar tonu var ki. Yok gök mavisi, buz mavisi, bebek mavisi, açık mavi, koyu mavi, parlament mavisi, turkuaz, cam mavisi, at mavisi, ot mavisi, o kadar çok mavi var ki. Yani insan seçmekte çok zorlanıyor. Bir de yani katalogdan ya da internetten bakmak da motorun üstünde görmek de çok farklı olduğu için seçmekte çok zorlandım ama çok beğeneceğini düşündüğüm çok güzel bir boya rengi seçtim. Gördüğünüzde siz de çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Çok güzel bir renk seçtim. Yani eminim eşim çok beğenecek. Çok güzel bir renk seçtim. Motoru da getiriyor. Boyaması için Emrah Usta'ya geldik. Emrah Usta sağ olsun dedi ki ben özenle boyayacağım. Yanıma da alayım seni. Emrah Usta'yı da yanıma alayım. Motorumla Emrah Usta ilgilenecek, boyayacak. Şimdi hemen sökmeye başlayalım. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam olur.
Sökelim hemen, sonra devam edelim.
Motoru soyduk ama şöyle küçük bir detay vermek istiyorum ustamı da yanıma alarak. Honda Tansoy'un servisinin yan tarafında ayrı bir servis. Normalde boya yapmıyorlar. Sadece kurumsal firmalara toplu boyama işlemlerini yapıyorlar. Doğru söyledim değil mi?
Evet. Evet, doğru söyledin.
Ben rica ettim. Dedim ki Emrah Usta yapar mısın dedim. O dedi ki biraz yokuş yaptı ama <laughs> sonunda yaptı.
Tabii ki de yaparız.
Yani yaptı derken yapmayı kabul ettiler sağ olsunlar. Boyalar uçuşuyor, girmeyin.
Hayır ya, boya uçuşmuyor. Bas. Şu an
Çekiyor, güzel çekiyor. Bütün boyayı çekiyor değil mi burada?
bırakıyorsun, bak burada. Zaten şöyle.
Güzel. Çalışanların sağlığı her şeyden önemli.
Başlıyoruz.
Bak bak nasıl konuşuyor, bak bak bak. Oğlum kamera lan oğlum görünüyorsunuz la. Biraz daha. Tamam, bu sefer fren uzun oldu. İşiniz gücümüz üç kağıt. Ben şimdi böyle kendim zımparalıyormuş da yaptığım işe emek verip sevgimi katıyormuş gibi yapacağım. Sonra bırakacağım, arkadaşlar devam edecek.
Şu anki işlemimiz soldurma işlemi.
İyi değil mi? Güzel yapıyorum değil mi?
Abi kesinlikle güzel yapmışsın. Çok iyi yapmışsın.
Ha öyle de gaz ver.
Kesinlikle devam et.
Ver gazı.
Evet.
Gaz vereceğim diyor. Bu kadar üç kağıt yetmez mi?
Hiç görmemiştim. Demek yengeyi ne kadar seviyorsun sen ya.
Ya sen ne diyorsun? Sen iste şu duvarları falan zımparalar. Tavana kadar zımpara atarım.
Yenge için değil mi bunlar?
Dağları delerim.
Ya sen gönülleri fethetmişsin ya. Koskoca Kolaçan ya. Ülkenin neresine gitsem Kolaçan Mevlüt abi, Kolaçan Mevlüt abi. Doğusuna, batısına.
Burada kaç lira para alıyorsun sen ya? Benimle çalışsana. Yanımda durup gaz versen yeter abi.
Abi sen gülen yüzün zaten yetiyor. Ben seni görünce mutlu oluyorum. Sen arada sırada gel.
Eski tadım yok artık, durgunum duruldum. Belli etmedim ama incindim kırıldım.
Yani siz orada Mevlüt abinin zımpara yaptığına bakmayın. Aslında bu işi biz yapıyoruz. Mevlüt abi zaten film olsun diye öyle yaptı.
Ben de şurada yapayım dur. Dur ben de şurada yapayım.
Evet, parçalarımıza bakıyoruz. Nasıl olmuş? Nasıl? Güzel mi abi?
Bakayım.
Görüyorsun değil mi olayı? Bak. Şurası canlı.
Devam et.
Şurası.
Kralım şimdi.
Bana bunu giydirdiler. Sanki boyayı ben yapacağım Allah aşkına. Dedim ki
Abi sen boya yapmasan da yardımcımız sensin yani. Şimdi burada parçayı sen.
çok teşekkür ederim. Boya nasıl ama?
Boya güzel abi bak.
Ya güzel deyince öyle sıradan güzelmiş gibi söylüyorsun ama.
Şöyle bakalım bak. Boyanın. Ya şimdi ben parçaya atmadan boyaya karar veremiyorum aslında. Hani cevizi de dışarıdan güzel görünür. Kırarsın, içinden ne çıkacağı belli olmaz. Öyle düşünelim.
Ya adam boyacı mı felsefeci mi belli değil arkadaş ya. Sen ne güzel şeyler konuşuyorsun öyle.
Değil mi?
Valla beğeneceğini umduğum bir boya seçtim sevgili eşim. Umarım ya beni bu kılıkta çok ciddiye alamayabilirsin. Belki gülmen geliyor olabilir. Senin için ne hallere girdiğimi de görmeni istiyorum. Umarım beğenirsin. Beğeneceğini ümit ediyorum. Lütfen beğen. Beğenmesen de beğendim de kız. Beğendim de. <laughs> Beğenecek yapacak. Beğenmedim desene Allah aşkına, beğenmedim desen ne yapacağız? Bir kere boyadık yani, yapacak hiçbir şey yok. Buralar hiç paylaşmasam değil mi? Atar yaptım ama bence hepsini koyma.
Hı.
Belki jantları falan da boyarız. Bu arada boyayıp bittikten onu soruyorum bak, şöyle yapalım.
Jantları beyaz yapalım mı? Bu motora çok yakışır.
Jantlar sökmesi kolay.
Tamam soralım. Soralım abi.
Motoru komple bitirdikten sonra sizlerden de beğeni ve beğenmeme yorumlarınızı aldıktan sonra neler yapabiliriz ya da başka bir yerde neye boyayalım ya da şuraya da şöyle bir şey yap diye aksesuar modifiye tavsiyeleriniz varsa bunları da bekliyoruz. Ama sürpriz olması için şu an sadece rengini değiştireceğiz.
Şimdi biraz tiner atalım. Şu boyayı biraz
O tiner en sevdiğim.
ben de çok severim.
Peki ustam, bu tünerin girme oranı kaçtır bu elin içine mesela?
Çok zor sordu. Kamera açıkken sorma böyle sorular.
Yani şöyle yo çok yo sorsun, sıkıntı yok. Boyanın yarısı kadar vernik koyuyoruz. Vernik diyorum, sertleştirici koyuyoruz. Boyanın kurumasını sağlar.
Sertleştirici olarak sadece tiner mi kullanıyorsun?
Hayır, sertleştirici ayrı. Şu
Boya için kullanılan yok. <laughs>
motosikletçi ustalarla doktorların arasında ne fark var?
Evet, bunu daha önce duymuştum ben, evet.
Bunu açıklayacağım şimdi. Doktorlar hastalarını bayıltır ama vücut canlıdır. Tamam mı? O şekilde tamir eder.
Hı hı.
Biz motorcular da motorun kontağını kapatır, öyle tamir ederiz. Bizim öyle bir şansımız yok. Doktorların bizden artısı canlı canlı tamir eder hastasını.
Anladım.
Biz canlı canlı tamir edemiyoruz ne yazık ki.
Aynen.
Bizim farkımız o.
Biraz canını alıyoruz, ondan sonra geri veriyoruz tabii.
Bu örnekle ne çıkarmam gerekiyor, ben onu düşünüyorum.
Elbiselerimiz doktoru andırıyor ya.
Tüm doktor izleyicilerimize buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Konuya oradan girdik.
Bu arada arkadaş kendi kıyafetinin üzerine reklam almış, sponsor almış. Fark etmedim zannetmeyin. O aldığım parayı bölüşeceğiz, haberiniz olsun.
Vallahi
Yani para her yerden gelmesi lazım sonuçta.
ya şunu
Ya BMW 3M BMW'den reklam almışsın.
<laughs> Ülkem BMW.
Hem de Honda çalışan olarak.
ya bizim asıl reklam yapmamız gereken markamız burada.
Aa, Honda. Kalbimizde diyorsun.
Aynen öyle.
Evet, kalbimizde taşıyoruz biz onu.
Ama para için diyorsun, onu kapatır üstüne BMW reklamını, paranı köpeğe zaman.
Hani hayır hayır, kesinlikle öyle. Onu yanlışlık.
Arkadaş ne kadar gereksiz geyiktir. Çok mu tiner kokuyor bura? Çok mu boya kokuyor?
Evet.
Ne kadar gereksiz geyik ya.
Aslında bu
Açsana bir havalandırma.
Kapat kapat.
Kapat da kapat. İnanılmaz bir havalandırma sistemi var ya. Çalışamıyorum.
Boya hazır.
ölçümleri yapıldı.
Ya benim şuraya ona şey yapsana. Oğlum kilosuna 200 lira para verdim ben, ne yapıyorsun?
Ya bu kadarı.
Sepiyoruz denemek için. Ben sana o yüzden 1 kilo aldıydım.
Ya kolumda dene, yüzümde dene. Yazık değil mi oraya? Şuraya bir canım anam yazsana.
Gel.
<laughs> Cahildim dünyanın rengine kandım yazsana. Tam şu kanadımın şurasına.
Cahildim dünyalı
Bura var ya harbi kafa yapıyor, çık ya.
Mevlüt abi sana bir mesaj vereyim dedim. Motorun hayırlı olsun. Güzel günlerde kullan inşallah. Sevil Hanım'la birlikte tabii ki. Hani pek senin motorun olmayacak ama neyse. Bizden sevgiler, saygılar. Üf be, renge bak be.
Nasıl olmuş rengimiz? Motorumuzu bitirdik. Yani en azından boyası bitti de bir forma demiriyle kışlık lastik takacağız. Onun dışında rengimiz bu. Rengi seçmesi çok zor oldu ama boyayan arkadaş da eline sağlık.
Abi kışlık lastik niye taktırıyorsun? Hayırdır yani? Yengem binecek, sen mi bineceksin?
Ben bineceğim. Daha doğrusu eşimi aldım da 2-3 ay ben bir kış döneminde bineceğim. Sonuçta eşimin olacak. Yani 2 ay sonra tamamen onda. Ya da 3 ay. Ya da 4. <laughs> Yani öyle. Arkadaşlar rengi beğendiyseniz yorumlarda belirtiyorsunuz. Yorumları toplayıp Honda'ya mail atıyoruz. Böyle güzel güzel renkler gelsin ya. İçimiz açılsın.
Valla boyadık, emek verdik. Emeğimize değdi yani, gerçekten değdi.
Ama daha hiç haberi yok. Aldık, boyattık.
Şu an ilgi çok büyük.
Güzel.
Yoldan geçenler bile gelip motoru merak edip bakıyor yani. İnşallah devamı gelmez.
Bir daha olsa bir daha boyar mısın?
Ya Mevlüt abi için boyarım ya. Ona can feda ya.
Ben diyorum ya, bu adam kral diyorum. Bu olmasa boyatmazdım ya. Fırçayla boyardım, diş fırçasıyla şöyle alabula, yine de boyatmazdım ya. Tekrardan beraberiz. Tüm eksikleri giderdim. Kışlık lastik taktım. Koruma demirini taktırdım. Ruhsatını çıkarttık. Plakasını çıkarttık. Şimdi de hediyesini vermeye gidiyoruz. Daha doğrusu sürpriz bir şekilde vermeye gidiyoruz. Kafamda bir tasarladım bakalım nasıl vereceğimi ama çok doğal, sade ve sürpriz bir teslim ediş olacak, hediye olacak. Şimdi gidelim bakalım tepkileri nasıl olacak. Sizin de tepkilerinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım eşimin tepkisi nasıl olacak? Uzun zamandır mavi motosiklet istiyordu. Hatta ilk zamanlar motosiklete bile binmek istemiyordu. Artçı bile olmak istemiyordu. O günlerden bugünlere mavi motosikleti, kendine ait motosikleti olmaya kadar getirdi kişi. Bu da bütün arkadaşlara, beni izleyen bütün arkadaşlara teşvik olsun. İzleyen hanımefendi arkadaşlara da örnek olsun diyelim. Bakalım tepkisi ne olacak? Sizin de tepkilerinizi ve yorumlarınızı yorumlara yazmanızı istiyorum. Bekliyorum yorumlarınızı. Bol bol yorum yapın ve bu videoya da bir sürü like gelsin. Şimdi gidelim, sürprizimizi yapalım. Tam buralarda da çekinebiliriz. Yani şuralarda olur.
Yaprakları çok fazla.
Ya bura ne? <laughs> Her yerin yaprağı çok hayatım. Ya motoru şuraya sokamayız da daha düzlük.
Hayır, geçen
Geçen rüzgar da vardı ama savurtturuyordu. Neye? Neye bakayım?
Motora. Çok güzel değil mi?
Güzel. Güzel ama bakayım, dur bakayım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bir Vespa değil yani.
<laughs> Bakayım bir. Bilmiyorum ki, bakalım. Güvenliğim falan olabilir ama. Aa, burada çekinelim işte.
Çekinelim mi yaprakları?
Bak şunu, motoru şuraya da çıkarabiliriz aslında şuradan.
Nasıl çıkartacaksın ya?
Ha şuradan ne? Şuradan, şuradan.
E tamam. Orası daha yapraklı.
Ya da daha geçen geldiğimiz yer burayı da buradan şey savurtturuyordu.
Yapraklar daha ne güzel, değil mi?
Bu diyor.
Ama nasıl diyor?
Dio'nun mavisi mi var?
Bilmem ki. Normalde yok. Dur bakayım. Şöyle duralım da.
Motoru getiriyorlar, hep getiriyorlar. Gibi oldu.
Ya burada bir fotoğraf alalım da.
Benim ayağım
Ya ne yapıyorsun?
Pardon.
Nereye çarptın?
Şuraya.
Buraya mı? Getir, gel kafanı getir. <laughs>
Ya deli misin? Çamura soktun beni ya.
Ben mi soktum çamura? Şu fotoğrafı çekinek, akşam oldu, bırak şimdi motoru.
Biraz daha açık renk olsaymış daha iyi olurmuş ama.
Bu renkten mi istiyorsun?
Yani. Tam bundan olmasa da işte buna benzer.
Sürebilecek misin bundan?
Süremez miyim ben Dio'yu? Küçük değil mi? Bineyim mi? Kızarlar mı?
Bilmiyorum ki.
Kimin ki?
Bir şey yap istersen. Bir tur at.
Nasıl?
Bak anahtarlarımı bir tur at istersen, bir bak bakalım.
Saçmalama, bu senin motorun anahtarı değil mi?
Yo, bu motorun anahtarı. Bir dene bakayım.
Gerçekten mi diyorsun?
Bu.
Anahtar yeri neresi bunun?
Ha burada.
Bineyim mi? Düşer mi?
Bineyim mi ne? Motor anahtarı verdim ya sen ayıkamadın herhalde daha. Motor senin için aldım. Senin motorun bu.
Ya nasıl ya? Bu gerçekten senin anahtarın değil mi?
Almakta hata mı yaptım acaba?
Ya size inanmıyorum ya.
Evet Sevil Hanım, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Senin mi bu? Hatice senin ne işin var burada? Ay gerçekten. Ya sen kendine bir motor alacaktın da bu ne bu?
Bu da senin. <laughs>
Bu da senin işte.
İnanmıyorum size. Bunu sürebilir miyim? Bana danışmadan mı gidip aldın? Bir deneseydim.
Şu an fırça mı yiyorum ben?
Evet, hediye aldığın için fırça yiyorsun.
Ya sürebilecek miyim onu bile bilmiyorum ki. Ama sen bunu kendine aldın değil mi? Ama rengi yani orada hiç beyazdan başka bir şey yoktu ki.
Tamam, mavi istiyordun sen. Mavi istiyorsun diye mavi aldım işte.
Teşekkür ederim, şaşırdım sadece. Hani bu kız nereden çıktı?
O kıza motoru nasıl getireyim? Ona getirttirdim. Dedim ki şu motoru getir de bırak.
Canlandım, süremem gibi ya. Sürecek miyim? Sürecek yani. Sen nasıl sürdün kız? Nerelere gitti?
Dedik ki buna bir motor al da Mavi Göl'e götür. Kıyıda köşeye bir yere bırak dedik.
Ya hayır
Aradı, ben diyor Pursaklar'dayım. <laughs> Havaalanına gitmiş.
İnanmıyorum.
Havaalanına gitmiş. Gittim onu aldım geldim. Gelirken o çevre yolunda benzin bitti.
Aldım motorunu.
Gittim benzinlikten benzin alacağım. Pompaya yanaştım. Pompa bozuldu.
Ya şaka mısın?
<laughs> Dedik ki vardır her işte bir hayır.
Bu şimdi benim mi?
Bu şimdi senin.
Evet, hayırlı olsun.
İlk defa sen mi kullandın?
<laughs> Güle güle kullan.
<laughs> Sen bindire nasıl, rahat mı?
Çok güzel.
Yani ya aşkım teşekkür ederim.
Bana da teşekkür etmek ister misin? <laughs>
Ya diyorum ki ben de ne güzel bırakmışlar buraya diyorum. Güvenliğim falan olabilir diyor. İzin almadan binmeyelim diyorum ama çok şey oldum şu anda.
Hadi bakalım sürebiliyor musun hadi.
Ben bir Activa sürüm.
Şöyle bir ufaktan bir tur at. Sonra zaten eğitime başlayacağız.
O kadar almışsın, bir süreyim yani.
Çok rahat sürersin. Çok rahat sürersin.
Şimdi frene basıyorsun.
Tamam.
Ayakları kapat.
Ayakları kapat. Frene basar vaziyette. Bastığın anda çalışıyor.
Nereye?
Çevirdin mi? Kontağı çevir. Bak bekliyoruz biraz.
Heh.
Döndü. Bas şeye, marşa.
Bacaklarım sızlıyor. Şu mu?
Evet. Heyecandan mı soğuktan mı anlamadım.
Heyecanlandım.
Şimdi şu.
Bırakırsam gider mi?
Bak bırakırsan geri geri gider. Gitmez. Bu ondan değil. Araba gibi değil. Şu motoru çarpmıyorsun. Yavaş yavaş gazı vereceksin.
Vereceğim. Fren.
Duracağın zaman freni sıkacaksın bu. Ya zaten sürmedin mi Space'i?
Ya sürdüm de şimdi bu.
Senin ya heyecan yaptın.
Evet.
Sürersin.
Birazcık git dur. Birazcık git dur. Bak biraz git. Soldaki freni bırak.
Freni bırak.
Gaz ver, gaz ver, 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 ver. Ver, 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 ver. Gaz ver. Ayağın yerde bir dursun bir hareketten. Heh. Çok heyecanlı değil mi? Tamam, durmayacaksın mı? Durur musun orada? <laughs> Durmayacaksın mı?
Ya zor değil de.
Tamam, şurada bir şöyle bir dön de ondan sonra. Hemen yola niye çıkıyorsun? Gaz ver dön. Ayakların yerde kalsın, sorun değil.
He.
Gazı ver ver bırak, ver ver bırak. Bu. Duracağın zaman gazı tamamen bırak. Mesela önünde ben varım, durabileceğin mi?
Ya duracağım öyle çat diye çıkma.
Rengini beğendin mi?
Beğendim. Gerçekten bana mı aldın?
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Amin inşallah.
Evet.
Tabii bir süre bu soğuklarda senin yerine ben test edeceğim. Rodajını ben yapacağım. Ben de diyorum ki hani görecek, heyecanlanacak, boynumu atlayacak falan. Kamerayı kapattık. Ay çok güzel.
<laughs> Ya çok güzel olmuş ama bana gerçekten...
Ben de hayal kırıklığına uğradım. Almasa mıydım?
Ama bana mı aldın gerçekten şey yapamadım şimdi. Anahtarı çıkarınca. Ya teşekkür ederim. İşte ben bir motor alacaktım, bekliyordum.
Tamam.
Ama ben böyle olacağını düşünmemiştim yani.
Tamam, sen kullanmadığın zaman ben kullanacağım.
İzin veriyor muyum bakalım?
Bunlar bir nevi kendine yatırım yapıyor.
Sen ne yapıyorsun? Üşüyor mu ya? Ben tutayım mı? Titriyor kız ya. Şöyle, şöyle iyi mi?
Dağılmışım ya.
Aynen böyle şu an tam iyi.
Tamam. Evet, duygularını alalım, kapatalım hadi.
Bana sürpriz yapmış eşim sağ olsun, teşekkür ediyorum.
Ya
Evet, ben bir mavi motor istiyordum ama beklemiyordum böyle bir şey. Kendine bir motor alacaktı sağ olsun. Benim için boyamış, uğraşmış bu kadar. Dio olduğuna da inanamadım ben.
bu rengi seçene kadar mavinin 50 tonu.
Aynen.
Ara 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 ara.
<laughs> Evet.
Rengi bulamadık.
Ya burası biraz soğuk. Bir de heyecanlandım. O yüzden ne diyeceğimi de bilemiyorum ama çok güzel. Az önce kamera kapalıydı. Şöyle ay çok güzel dedim. <laughs> Yani o hissiyatı içimde yaşamak istedim ama gerçekten teşekkür ederim.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Ben aslında daha farklı şeyler yapacaktım.
Çok güzel.
Buralara süsler falan yapacaktım. Sonra dedim ki kendi süslemesini kendi yapsın diye tamamen orijinal haliyle sana teslim ediyorum.
Plakası ne?
İyi günlerde kullan.
Hadi kapatıyorum, çok üşüdük.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.